Günaydın.
Günaydın. Doğa, seni çok seviyorum. Seninle uyanmayı o kadar uzun zamandır hayal ediyordum ki.
Fatih, benim kafam biraz karışık.
Benim için sadece sen varsın. Sen ve kızım. Kim ne derse desin umurumda bile değil. Bak seni yeniden kaybedemem, tamam mı? Hemen evleniyoruz.
Nasıl yani?
Dün gece sen uyurken Yusuf abi aradım. Bütün işlemleri hallettim.
E, annenin dedikleri?
Ya Doğa, ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Sadece sen varsın. Sana bir söz verdim. Ve tutacağım.
Söz verdiğin için yani.
Bak, ben sana çok aşığım. Gözüm senden başkasını görmüyor, görmeyecek de. Ve artık kim ne derse desin umurumda bile değil.
Nikah olmazsa bu evde bir dakika bile durmam Fatih.
Olacak. Olacak. Tabii ki olacak, hem de hemen. Sadece bir süre anneme söylemeyiz. Gizli tutarız, olur mu?
İyi. Olur.